Merhaba sevgili arkadaşlar ve yepyeni bir hafta. 5 Mayıs 11 Mayıs arası bakalım haftayı neler bekliyor. İlginç bir hafta. Geçtiğimiz hafta bir deprem oldu. Evet, hepimiz çok korktuk. Ama depremlerin oluşumları zaten belli. Yani dünya bir deprem kuşağı altında. Evet, belki bir Avrupa faylar daha önce kırıldığı için Avrupa'da çok depremler göremiyoruz ama Asya olsun, Japonya olsun, Pasifik olsun, Türkiye olsun, bunlar depremleri tetikleyen olaylar. Bu arada biliyorsunuz gökyüzünde kocaman bir kare var. Kocaman bir kare. Bu kare sebep oldu zaten depremlere. Dünyanın birçok yerlerinde olmaya devam edebilir. Ama bizim karelerimiz, biz çünkü bir akrep burcu olduğumuz için ve aslandan, boğadan ve kovadan kare bir açı aldığı için de İstanbul haritasının üzerinde de Ege bölgesi üstelik etkili olduğu için de bu depremden payımızı aldık. Neyse ki ucuz kurtulduk. Artçılar daha devam edecek olmaya, çünkü mümkün değil bir fayın, büyük bir fayın kırılmasından sonra muhakkak artçılar olur. Zaman gösterecek tabii ki bunları ama biz 12 Mayıs'a kadar tedbirimizi alalım. Ama nasıl alalım? O da ayrı bir konu. Şehirleşmiş, sıkışmış bir düzen, mega şehirler. Bunların arasında insanlar nereye kaçarlar? Hangi evden nereye gidecekler? Kaçtıkları başka bir evden başka eve geçseler orada da aynı tehlike var. Yer değiştirmekle de olmuyor. Evi sağlamlaştırmak herkes için büyük bir meblağ. Artık büyük paraların, yeni bir ev sahibi olmak büyük bir maddi külfet. Yani bütün bunları düşününce insanın canı sıkılıyor. Evet, depremlerden kaçış yok ama dediğim gibi yapılanmalar çok önemli. Siz sevgili oğlaklar biliyorsunuz parasal konularla ilgili iniş çıkışlarınız devam ediyor. Plüton artık Kova burcunda, yükselen burçlar için söylüyorum, sizin maddi finans evinizde ilerlerken bu sizi birazcık yoruyor. Tabii ki orada olması sizin kariyer evinizi, her şeyinizi farklı bir şekilde tetikleyecek, üzecek, biraz da sorunlar getirecek. Aynı zamanda sevgili oğlaklar, yaşamınızın en güzel şeyi sizin ailedeki mutluluk rüzgarları ama ne olursa olsun o Venüs, Merkür bir arada. Merkür pazar günden sonra aşk ve sosyal evinize geçiyor. Haftanın 7 günü, sadece 6 günü sizin 4. evinizde ilerleyeceği için, orada oluşum yaptığı için ve Neptün de orada, evinizle ilgili, bulunduğunuz alanla ilgili Yardımlaşmalarla ilgili, evinizi genişletmek, tadilatlarıyla ilgili çok güzel planlar yapıyorsunuz. Aile içi nişanlar olabilir, söz kesmeler olabilir. Çünkü aile içinde bir Venüs var, konuşmalar olur. Eğer biriyle çıkıyorsanız, flört aşamasındasınız, sevdiğiniz kızı ya da erkeği ya da hayatınızdaki partnerinizi ailenizle tanıştırma imkanlarınız olabilir. Bütün bunlar sizi en azından birazcık oyalayacak. Yalnız parasal konularda çok dikkatli olun. Mars sizin 8. evinizde, patlamaya hazır bir bomba gibisiniz sevgili oğlaklar. Her şey sizi yoruyor, her şey size farklılık getiriyor. Aman lütfen çok dikkat edin. Özellikle özellikle kendinize bu konuda birazcık denetim koyun. Yani barajlar koyun. Kendinize parasal paralarınızı harcarken, yatırım yaparken dikkatli olun. Hani altın diyoruz, döviz diyoruz, borsa diyoruz ama bunlar biraz inişli çıkışlı alanlar. Hele Aslan Burcu'nda birden parlayan Mars bir anda düşebilir. Altınların yükselip düşmesi de çok önemli. Oğlaklar çünkü varlıklara ve maddi konulara çok önem veren insanlar. Maddiyat onlar için birinci planda olduğu için de dikkat etmeleri gerekiyor. Şimdi ayrıca Jüpiter'den güzel bir etki alan sevgili oğlaklar, birlikte iş yaptıkları insanların imkanlarından da faydalanıyorlar. Çünkü iş yaptığı insanlar büyüme çabası içinde ve network ağınızı doğru insanlarla kurduğunuz zaman da iş hayatınız çok daha iyi olacaktır. Jüpiter'den hala çok büyük bir destek alıyorsunuz. Çünkü Haziran ayının 9'una kadar bu destek devam edecek. Pazartesiye baktığımız zaman sevgili oğlaklar, özellikle çalışma hayatınız, iş hayatınız, imzalarınız, o dönem Ay'la birlikte Mars, aman dikkatli öfkeleriniz, bir anda güzel başlayan bir masa başı toplantılarınız ya da yazılı imzalarınız zor bir duruma gidişebilir. Salı, çarşamba, perşembe seyahatleriniz, öğren raporlarınız, yazdığınız konular, uzun süredir sizden bekleyen akademik çalışmalar, onların sonuçları, vizelerle ilgili konular, onları disipline etmek isteyebilirsiniz. Cuma ve cumartesi günü kariyer eviniz çok güçlü olacak. Kendinizi muhteşem bir şekilde çevrenize yansıtacaksınız. Dengeleriniz çok önemli. Çevrenizde bir uyum abidesi olarak gözükeceksiniz. Pazardan sonra yavaş yavaş dolunaya hazırlanın bakalım neler olacak. Haftaya güzel dolunaylarda buluşalım. Haftaya bunları konuşacağız. Bu hafta relaksa kalın. Bütün burçlara söylüyorum. Kare açısı var gökyüzünde. Onu doğru kullanın diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.